Kripto para dünyasının sürekli gelişen yapısında oyunu kökten değiştirebilecek yeni bir konsept bulunuyor. Real World Asset. Bir başka deyişle gerçek dünya varlıklarını tokenize hale getirerek blockchain'e taşıma fikri. Konuyu biraz açmak için birkaç örnek vermek gerekirse altın, A B D tahvilleri, bonolar, hisse senetleri, ev, araba gibi fiziksel eşyaların dijital sahipliğini blockchain'e taşımak. Biz ise bugün sizlerle birlikte bu kategoride yer alan coinleri inceleyip yatırım fırsatlarını kovalayacağız. Daha önce iki bin yirmi dört sepet videomda da bu tarz bir slide sunumuyla projeleri incelemiştim ve gerçekten de beğenmiştiniz o videoyu. Eğer bu videoya da bin like gelirse e, yapay zeka sepeti, e, play to earn sepeti gibi diğer kategorilerden de projeleri toplu bir şekilde inceleyip sizin takdirinize sunmayı çok isterim. O yüzden videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Hazır beğenirken de orada abone ol butonu var. Ona da basarsanız çok mutlu olurum. Bugünkü konumuz nedir? Bugün R W A nedir onu öğreneceğiz. R W A coinleri yatırımcı gözüyle inceleyeceğiz ve özet olarak kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Burada yaklaşık beş altı tane coin inceleyeceğiz ve yatırım yapacaklarımı, yatırım yapmayacaklarımı hepsinin nedenleriyle, detaylarıyla anlatacağım. R W A gerçek dünya varlıklarını blockchain dünyasına getirme fikri. Kanka ben çok anlamadım. Hiç sorun değil. Şöyle özetleyeceğim. Gerçek dünyada dolar, bildiğimiz dolar var ya da Türk lirası var. Farklı para birimleri de var. Tether dediğimiz firma U S D T adı altında doları blockchain'e getirdi ve aslında bir R W A gerçekleştirmiş oldu. Yani R W A konseptine uygun bir şey yapmış oldu. Gerçek dünyada var olan dolar para birimini U S D T adı altında blockchain'e taşıdı. Pax Gold var. Şuradan tıkladığınızda bir onsa eşdeğer altını kripto yatırımcılarının hizmetine sunmuş oldu. Böylece aradaki aracı kurumları çıkararak direkt yatırım yapmanıza imkan tanıyor. Birçok borsada da listeli, Binance'da da listeli. Onun haricinde Swarm bulunuyor. Swarm'ın yaptığı şey ne? Swarm globaldeki değerli hisse senetlerini blockchain'e taşıyarak kripto yatırımcısının da hisse senedi satın almasına imkan tanıyor. Bence proje çok güzel ve bu projeyi de kullanabilirim. E, kriptodan elde ettiğim gelirlerin bir kısmını kripto piyasası düşerken ne bileyim Nvidia gibi yapay zekada çok çok önemli olan bir firmanın hissesini satın alabilirim blockchain vasıtasıyla. Özetleyecek olursak gerçek dünyadaki varlıkları blockchain yatırımcısıyla da buluşturuyorlar. Böylece traditional finance dediğimiz geleneksel finance ile decentralized yani kripto yatırımcısını buluşturan aradaki bir kategori ve Boston Group iki bin otuz yılında R W A kategorisinin on altı trilyona kadar ulaşabileceğini tahmin etmiş. on altı trilyona belki ulaşır, belki ulaşmaz iki bin otuz yılına. Ulaşsa bile bu, e, kategorideki, e, değerin çoğunluğu Pax Gold'dan veya stablecoin dediğimiz coinlerden geleceğini düşünüyorum. Peki R W A'nın katkıları, faydaları neler? Sadece internet bağlantısı ile dünyanın öbür ucunda değer yaratan bir emtiaya, bir ürüne yatırım yapma fırsatı bize sunuyor ve bu ürün, e, blockchain'de olduğu için hisse senedi bile olsa yedi yirmi dört yatırım yapmamıza ve ortadaki aracı kurumları kaldırarak daha karlı işlem yapmamıza imkan tanıyor. Buna da erişebilirlik deniyor. Bölünebilirliği daha basit anlatabilmem için şöyle düşünün. New York City'de çok kar yapan bir otel olduğunu düşünün. E, bu otelin de blockchain'e taşındığını, e, düşünün ve, e, bu oteli direkt satın alamayacağınıza göre bu otelin belli hisselerini, blockchain'e yatırılmış hisselerini satın alabileceğinizi varsayabilirsiniz. Real yield gerçek dünyada işte altın gibi, ne bileyim U S A'nin kısa dönemli hazineleri, hisseleri, bono, bono senetleri gibi bir ürüne yatırım yaparak gerçek getiri dediğimiz getirilerden kazanma, sürdürülebilir getirilerden kazanma imkanı sunuyor. R W A ucu çok açık bir konu ve Metaverse hype'ında da gördüğümüz gibi yapacağız başlığı adı altında hayal satan projelerden uzak durun. Mesela CityDAO diye bir proje var. Sanırım otel gibi bir şey satıyorlar veya otel odası gibi bir şey satıyorlar. Bana açıkçası hani çok aşırı detaylı incelemedim ama bana çok mantıklı bir şey gelmedi. Burada Halkin Street'te, e, bir, e, A R O dedikleri bir yönetim metoduyla yatırım yapmanıza imkan tanıyor. Katılımcı sayısı üç, e, görmüş olduğunuz gibi. Hani bu tarz çok mantığı olmayan, e, ürünlere yatırım yapmayın. Elle tutulur ve mantıklı olan şeylere yatırım yapın. Şimdi gelelim bu kategorideki ilk projemize, C F G, bir diğer adıyla Centrifuge. Centrifuge CoinList'te bir nokta sıfır nokta elli beş centten satılmıştı ve public yatırımcılarına zarar ettirdiği için çok ciddi bir topluluk maalesef oluşturamadı. Şuradan CoinGecko verilerine de bakalım. Görmüş olduğunuz gibi dört yüz kırk yedi milyon toplam arzı bulunmakta ve bu arzın üç yüz altmış milyon adeti piyasada. Şu anda yüz milyon dolarlık bir market cap'i var ve, e, R W A kategorisine girdiğinizde market cap cinsine şöyle bir baktığınızda Polymesh'ten sonra ikinci sırada yer alıyor. Peki C F G nedir? Yani bu coin ne iş yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin hazinesi, emlak kredileri, mortgage gibi havuzlara Centrifuge blockchain üzerinden yatırım yapma imkanı tanıyor. Şimdi bu blockchain olduğu için tabii ki gas fee'ler, validatörler vesaire bu gibi temel şeyler, governance dediğimiz temel şeyler token'a utility olarak atanmış. Buradan da hani likitli olan, kilitli olan likiditeyi görebiliyorsunuz. Hani az buçuk bir kilitli likidite yok ve diğer R W A coinlerine göre daha fazla havuz bulunmakta. Olası bir hype'da da her ne kadar token'ın, e, projenin token'ının utility'si çok olmasa da, enflasyonu azaltacak durumları çok fazla olmasa da hani main coin dediğimiz o kategorinin ana coin'i olduğu için e, fiyatta bir artış görebiliriz eğer bu kategoriye ciddi bir hype gelirse. Ama dediğim gibi hani ben e, çok bir utility göremedim. Burada da token ekonomik tarafını görebiliyorsunuz. Ben açıkçası bu kategoriye hype gelse bile hem market cap'inin biraz yüksek olmasından kaynaklı olarak açıkçası yatırım yapmayı pek düşünmem. Birazdan bahsedeceğim coinler bence daha mantıklı bir yatırım aracı olacaktır bu kategoriye hype gelirse. Dolaşımdaki arz e, R I O'nun elli beş milyon. Toplulukları bayağı güçlü. Son zamanlarda sürekli Twitter'da T T oluyorlar. Ve hype devam ederse bu kategoride en hızlı yükselebilecek coinlerden biri olduğunu düşünüyorum. Utility'leri çok fazla, transaction fee, bir varlığı tokenize hale getirmek için kendi ağları kullanılacağı için yine de buradan da fee alıyorlar. E, diğer blockchain'lerde olduğu gibi transaction fee, delege etme, validatörlerin blok bulma ödülü gibi e, durumlarda da yine R I O kullanılacak. Şimdi şuradan web siteyi açtığımızda güncel fiyatımız şu an sıfır nokta on beş, market cap'i on bir milyon dolara çıkmış. Bir saatte, bir yirmi dört saatteki volümü ise bir milyon dolar. Holder sayıları da gayet iyi ve şunu da söylemek istiyorum. Token'a gelecek olan utility'ler de her geçen gün artıyor. Bakın gelen super staking, fee burning, yani fee'lerden elde edilen tokenlar büyük ihtimalle burn edilecek. Revenue share modeli özellikle gelirse çok çok iyi olacaktır ve diğer utility'leri buradan görebiliyorsunuz. Ama en önemlisi şu revenue share ve fee burning olacaktır. Onun haricinde onun haricinde toplam cap yetmiş beş milyon adet. İlk başta dolaşıma sarılan, salınan coin miktarı kırk beş milyonmuş. Şu an elli beş milyona kadar çıkmış. Coin'in birçoğu dolaşımda olduğu için geri kalan kısım ise sadece blok ödülleriyle dağıtılacağı için ciddi bir enflasyon söz konusu yok. Ve hani az önce de söylediğim gibi hype olduğu için piyasa düş, piyasa ufacık da olsa yükselişe geçtiğinde e, coin'i, coin'e alım geliyor. Bunu da trading hacminden de görebilirsiniz. Bir de birçok arkadaşımız proje incelemesi yaparken şuna dikkat etmiyor. Bir coin'in günlük trading hacmine. Bir coin günlük bir milyon dolar, yani şu anki piyasada bir milyon iki milyon dolarlık trade dönüyorsa o coin'i insanlar biliyor, trade atıyor. Bu çok çok önemli bir veridir. Mutlaka bir ko-, proje araştırması yaparken de yirmi dört saatlik dönen hacme, trade hacmine bakın derim. Dediğim gibi hani bu projede ciddi bir hype var. Token tarafı, utility'si gayet güzel. Ekip çalışıyor. Cosmoverse'e de gelmişlerdi ve gelecekte yapacakları da token'a dair Çok çok güzel. Bence dediğim gibi bu proje yakından takibinizde olsun. Ee, bir hype gelirse direkt ben Rio'ya bakarım. Centrifuge'e hiç bakmam. Market cap olarak da e, bayağı da düşük. Swarm hisse senetlerini blockchain'e taşıyarak yedi yirmi dört alım satım imkanı veriyor. Kriptoya tam da R W A'nın vaat ettiği gibi likidite getirebilecek bir proje. Token iki senedir teşvik amaçlı ve swap fee indirimi için kullanılıyor. O yüzden biraz enflasyonist bir yapıya sahip. Sağladıkları ürün güzel ancak şimdiye kadar bir R W A hype'ı olmadığı için projenin yüzüne kimse bakmamış. Olası bir hype'de da bu kategorinin gem projesi olarak Swarm e, dikkate alınabilir. Gem diyorum çünkü eğer CoinGecko'ya giderseniz bin yüz altmış birinci sırada ve dört milyon e, dolarlık, biz diyelim beş milyon dolarlık bir market cap'e sahipler. Bir de web siteden şöyle göstereyim size, ürünleri de tanıtayım. Yani bu proje aslında token'a biraz utility atasa gayet güzel olur. Şu anda Ethereum ağında aktif olarak bir havuzları bulunmamakta. Polygon ağında main olarak çalışıyor. Proje Ethereum ağına geldiğinde de token'a ekstra utility atılacaklarını belirtmişler ama bunun ne olduğu ile ilgili çok detay bulamadım. Buradan K Y C analizi yapıyorsunuz. Daha sonrasında da gerçek varlıklara yatırım yapma imkanınız başlıyor. Burada stock tokenlar, bond token dediğimiz hazine havuzlarına yatırım yapma imkanınız bulunuyor. Bir de liquid staking var. Dotunuz var mesela. Bunu liquid staking ile stake etmek istiyorsunuz. Liquid staking ne olduğunu da DeFi eğitim videomda anlatmıştım. Bence bu ürünleri de çok mantıklı ve güzel. Ancak burada gördüğünüz gibi e, platform kullanılması ama kullanılması için teşvik amaçlı Swarm dağıtıldığı için bir hype gelmediğinde enflasyonist yapısı nedeniyle kar ettirmeyecektir. Hype gelirse de gem bir proje olduğu için güzel karlar bırakabilir. O yüzden bu kategorinin gidişatını yakından takip etmeniz gerekiyor. Maple, DeFi kullanıcıları ve firmalar arasındaki kredi hizmetini sağlıyor. Mesela sizin bir fintech şirketiniz var. Borca ihtiyacınız var. Siz Maple vasıtasıyla buraya bir borç istiyorsunuz. Şirket isminizi, mailinizi, web sitenizi, bilgilerinizi giriyorsunuz ve DeFi'da sizin e, havuzunuza yatırım yapmak, sizin projenize yatırım yapmak isteyen insanlar yatırım yapıyor. Şimdi CoinGecko tarafına tıkladığımızda elli milyon dolara yakın bir market cap'leri bulunmakta. Toplam arzı on milyonla sınırlı ve neredeyse sekiz milyon, sekiz milyonu dolaşıma girmiş durumda. yirmi dört saatte dönen trading hacmi de gayet güzel. Şimdi Maple'ın web sitesine gidelim. Şöyle kısaca bir gösterelim. Mesela borç almak istediğinizde request borrow diyorsunuz ve gerekli bilgileri doldurup borç almaya başlıyorsunuz eğer seçilirseniz, yani uygun görülürseniz. Burada görmüş olduğunuz gibi para yönetim havuzları bulunmakta. U S D C yatırıyorsunuz. Bu para yönetim havuzu Amerika'nın fatura havuzlarıyla destekleniyor. Bir ayda kazancınız yüzde beş A P Y'de. E, görmüş olduğunuz gibi farklı e, havuz stratejileri var. Üzerine tıkladığınızda bu havuzların e, Neye göre yönetildiğini, nasıl yönetildiğini görebiliyorsunuz. Bazı havuzlar en az minimum elli bin dolar yatırım yapmanız istiyor. Bazıları daha düşük istiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yüzde on dörde kadar, aylık yüzde on dörde kadar getiri sağlayan havuzları da bulunmakta. Şimdi gelelim token utility tarafına. Normalde token'ın ismi M P L. Bu başındaki X ne oluyor? Siz M P L coin'inizi X M P L'e çevirdiğinizde hem governance'a yani yönetime katılabiliyorsunuz hem de platform gelirlerine ortak olabiliyordunuz. Governance kısmına katılmak doğru. Ancak bir süredir bu bunu devre dışı bırakmışlar. Şurada da görebileceğiniz gibi current A P Y, yani siz, e, X M P L tuttuğunuz için mevcut bir gelir sağlamayacaksınız. Normalde X M P L holderlarına platformun elde ettiği gelirlerle marketten M P L alınıp X M P L holderlarına X M P L olarak dağıtılıyormuş. Bunu bir süredir kaldırmışlar. O yüzden hani token tutmak için şu an bir ekstra bir neden, e, açıkçası verilmemiş. Sadece yönetişime katılmakta birçoğumuz istemeyecektir. Belki aramızda hiç governance oy, oylamasına, yönetim oylamasına katılmayan da var, vardır. Şu veri ise güzel. yüzde yirmisi, e, dolaşımdaki coinlerin yüzde yirmisi ise stakelenmiş. Zaten on milyon coin'in sekiz milyon dolaşımda, yani altı milyon coin dolaşımda. Credit Coin, e, bunu bayağı araştırdım çünkü biraz komplike bir projeydi. Total supply altı yüz milyon ve şu an iki yüz yetmiş dört milyona yakın coin piyasada ve otuz beş milyon dolarlık bir market cap'i var. yirmi dört saatlik dönen trade hacmi ise ciddi anlamda fazla. Credit Coin borç alma ve borç vermek isteyenlere global düzeyde birbirine bağlayan public bir blockchain. Önemli not diye burada düşmüşüm. Token şimdiye kadar mining yöntemiyle, yani proof of work yöntemiyle dağıtıldığı için ağ merkezi bir yapıda ve minerların et-, elinde ciddi coin var. Böyle durumlarda, yani belirli kıs-, belirli cüzdanların elinde ciddi coinler olduğunda o coin'in yükselmesi zor oluyor. Çünkü sürekli satış baskısı yiyor, yiyor ve bunu, e, herhalde proje fark etmiş ki Vol iki ile birlikte Proof of Stake'e geçecekler ve E V M destekli bir chain, e, olmayı hedefliyorlar. E, bu hedefi gerçekleştirebilirlerse üzerindeki enflasyon azalsa da minerların, yani validatörlerin elindeki coin miktarı hala güçlü olduğu için vadede sürekli bir satış baskısı oluşturabilir. Ve dokümasyonlarında şöyle bir yazı gördüm. Şu anda C T C coin'i hold etmenin mantıklı bir nedeni yok diye adamlar kendi, e, dokümasyonlarına yazmışlar bile. Token burn mekanizmasının çalışma mantığı ağda gerçekleşen işlemlerden elde edilen T X fee'ler, yani yapılan işlemlerden elde edilen fee'ler bir yıl kilitli kalıyor, sonra tekrardan, e, mine ödülü olarak dağıtılıyor. Yani bunun da bu, bu da enflasyonu öteliyormuş gibi bir şey, yani çok fazla bir etkisi de olmaz. Bir sonraki projemiz TrueFi. TrueFi'ye de şöyle gittiğinizde hemen CoinGecko'daki detayları görebiliyorsunuz. dört yüz yetmiş ikinci sıradalar. otuz beş milyon dolara yakın market cap'i bulunmakta ve, e, neredeyse coinlerin çoğu dolaşımda, yaklaşık üç milyon dolarlık da günlük trade hacmi var. True Coin'i S T K True'ya çevirerek yönetime katılabiliyorsunuz. S T K True ile platformun elde ettiği gelirin yüzde onu holderlara dağıtılıyordu. Ancak Mayıs yirmi ikide, yani iki bin yirmi ikide D A O kararıyla, e, yine sıfıra indirilmiş. Yani bu True Coin'de hold etmenin temel bir mantığı yok ve platformu kullananlara teşvik olarak True Coin dağıtılacağı için yine, e, ciddi bir enflasyon söz konusu. Bir başka projemiz ise Fraxshare. Bunu iki bin yirmi dört sepet videomuzda da değinmiştim. CoinGecko'ya tıkladığınızda buradaki veriyi göreceksiniz. yüz milyon coin var, yetmiş dört milyonu dolaşımda. Fraxvol üç ile R W A kategorisine giriş yaptılar ve kısa zamanda S-Frax havuzuna yirmi iki nokta altı milyon dolarlık likidite getirmeyi başarmış durumdalar. Ben bu projeyi kesinlikle sepetime ekleyeceğim. Nedenlerini, güncellemeleri sık sık paylaşıyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve hani Fraxshare'de şöyle bize bir detaylıca incele hocam, neden bu kadar beğeniyorsun bize anlat derseniz her detayıyla size Fraxshare'de anlatacağım. Benim sepetime eklememin sebepleri şu. V-Token modeliyle Revenue Share, yani platformun elde ettiği gelirler dağıtılıyor. Artan T V L diye, diye buranın not düşmüşüm. Şöyle bakın abi, boğa moğa dinlemiyor. Hayvan gibi T V L'i artıyor. Gelecek olan güncelleştirmeler. Şimdi hangi birini sayayım? Kendi Layer ikilerine geçecekler ve bir ilki ba-, başaracaklar. Frax Ethereum dediğimiz Liquid Ethereum'u Transaction Fee için kullanacaklar ve bu da Liquid Ethereum'a olan talebi arttıracak. Dolayısıyla Frax Share sahipleri daha fazla gelir kazanacak. Liquid Staking hype'ından da bahsettik. Bu proje aynı zamanda Liquid Staking hype'ı da sunuyor. Token burn mekanizmaları da bulunmakta. Buraya tıkladığınızda ne kadar Frax'ın yakıldığını görebiliyorsunuz. Şuraya tıklayalım. F X S Burn dediğinizde yirmi bir milyon beş yüz bin Frax yakılmış. Zaten Frax'ın da toplam arzı neredeyse yüz milyondu. Token'ın büyük bir çoğunluğunun dolaşımda olması ve F X S stake ederek de enflasyondan kurtulabilmeniz çok çok büyük artı. O yüzden Fraxshare'i kesinlikle sepetime eklemeyi düşünüyorum. Bir sonraki sepetime kesin eklemeyi planladığım coin ise Pendle. Yine CoinGecko verilerine bakabilirsiniz. S D I'yi de platforma entegre etmeleriyle birlikte R W A kategorisine de giriş yapmış oldular. Yine V token modeliyle enflasyonu azaltıp kullanıcılara bir hold etme nedeni sunuyorlar. Şu anda çok fazla, e, proje, şu anda çok fazla trading volume görmüş olduğunuz gibi, yani on iki milyon dolar trading volümü var günlük ve altmış yedi milyon dolar market cap'i var. Bu proje buralarda durmayacağı belli. Sepet videomuzda da zaten sıfır ellide paylaşmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Şu an sıfır altmış dokuz civarına gelmiş durumda. sıfır nokta kırk sekizden Binance on milyon dolarlık Pendle Market'ten yatırım yaptı. Uzun vade büyük ihtimalle hold edeceklerdir. Bu projede çok fazla likidite olduğu için, bu da liquid staking hype'ından geliyor. Optimism, Arbitrum, Mantle'dan grant aldılar. Zaten Arbitrum ve Ethereum ağında çıkmıştı. Optimism ve Mantle kendi blockchain'lerinde Mantle'ın çıkması için, Mant-, pardon, Pendle'ın çıkması için Pendle'a grant sağladılar. Artan T V L, yine şöyle hemen gösterelim artan T V L'imizi. yüz altmış beş milyon dolar T V L'e ulaşmışlar. Şöyle, e, Haziran'dan bu yana çok ciddi bir likiditeyi platformuna çektiler. Bunun en büyük sebebi ise hype'ı takip eden takım. Takım DeFi'yi biliyor. Geliştirdikleri ürünü ise, e, trende göre takip ettiriyorlar. Market cap'i bence hani bu ürüne göre çok düşük. E, günlük, e, dönen trading hacmiyle market cap'i kıyasladığınızda da zaten ne kadar komik rakam olduğunu görebiliyorsunuz. Çok ciddi bir toplulukları var. Pendle hakkında da yine çok detaylı bir video yapacağım. Sadece like tuşuna basın ve açıklamaya Pendle'ımı, Frax'ımı hangisini daha önce istiyorsanız yorum yazmanız yeterli. Şimdi gelelim videonun özetine. Benim düşüncelerime göre R W A henüz olgunlaşmamış bir konsept ve bunu mevcut projelerdeki az sayıda oluşan havuzlardan kolaylıkla anlayabilirsiniz. Fiziki ürünleri blockchain'e ka-, taşımanın birçok hukuki problemi beraberinde getirecektir. Şimdiye kadar incelediğimiz projelerden de anlayacağınız üzere, üzere ben direkt R W A projelerinin hiçbir özelliği olmayan coinlerini almak yerine olası bir R W A hype'ından da yararlanabilecek Pendle ve F X S'e yatırım yapmayı tercih ederim. Ancak ciddi bir R W A hype gelirse kısa vadede Rio ve Swarm alır, kar edince de satarım. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Trendden doğru yerde inmek önemli. Bir trend vardır ve o kategorideki projeler, Metaverse hype'ında biz bunu gördük, ciddi anlamda yükseldi. Siz girdiğiniz yerde bu treni gördüğünüzde bindiğiniz durakta doğru yerde de inmesini bilin. Yoksa işin ucu kaçıyor ve ciddi anlamda zarar edebiliyorsunuz. Ben şu anda net bir R W A hype'ı gözükmediği için Pendle ve F X S gibi bu hype'tan yararlanabilecek coinlere yatırım yapmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi ciddi bir hype gelirse Rio ve S M T bu alanda, e, iyi ilerleyecektir diye düşünüyorum. Evet, böylece sizlere R W A nedir? R W A kategorisinde yükselebilecek coinleri ve kendim nedenleriyle birlikte almayı düşündüğüm iki projeyi, ama bildiğiniz gibi kripto projeleri değişen projeler. E, Pendle hacklenir, yok olur gider, bilemeyiz. Dolayısıyla projeleri ben mesela bu iki projeye, e, yatırım yapmayı planlıyorum ya. İ-, bu iki projeyi yakinen takip ederim. Olası bir durumda kötü bir durum giderse satar, farklı bir yatırım fırsatı ararım.
O yüzden ben burada size şey vermiyorum. Hani bunu alın demiyorum. Bakın ben saatlerce araştırma yaptım ve size ham bilgileri sunuyorum. Siz o bilgilerin üzerine mantıklı gördüğünüz projeleri araştırarak kendi riskinizi alarak yatırım yapmalısınız veya yapmamalısınız. Ben bir yatırım danışmanı değilim. Ben sadece araştırmayı seven bir insanım. Araştırıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur yine. Kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.